Ee, evet.
Gelen sorular vardı hocam. Ee, önce miyomlar temizlensin sonra gebe kalabilirsin diye işte.
İşte her miyom için geçerli değil o. Her miyom için geçerli değil.
Hmm.
Yani bize bu şekilde de bir sürü hasta gelebiliyor. Gebe kalmış, miyomu varmış.
Evet.
Daha önceden muayenesi yok. Ee, sadece biraz daha farklı takip gerektiriyor. Her miyom, her miyom gebelikte sorun yaratacak diye bir şey kesinlikle yok.
Belki daha sık.
Bunu hastalarımız kesinlikle öyle düşünmesin. Eyvah miyomum varmış dedirtecek bir durum değildir.
Hı hı hı.
Çoğu gebeliğin sorunsuz geçeceğini bilsinler. Yani miyomu olan çoğu gebemiz gebeliğinin sorunsuz geçeceğini bilsinler. Doğumla ilgili sıkıntılar yaratabilir bazıları. Erken doğum ve düşüklerle ilgili sıkıntılar yaratabilir az önce dediğim gibi. Miyomun büyümesini bekle, bekliyoruz zaten. Gebelikte özellikle ilk üç ayda, ilk üç ayda o östrojen hormonunun artmasına bağlı olarak gebelikte miyom boyutlarında belli bir seviyeye kadar artış olacağını biliyoruz. Bu hastada nelere sebep olabilir? Ağrılara daha çok sebep olabilir.
Baskı belki değil mi?
Baskı hissi, ağrı hissi daha fazla olabilir. Erken doğum riski başkasına göre daha fazla olabilir. Rahim ağzına yerleşmiş olan e, miyomlar zaten normalde onları normal ameliyatta da çıkarması daha riskli olan miyomlardır. E, miyom ameliyatlarında. E, doğumu engelleyebilir. Onlara da sezaryen biraz daha e, olumlu sonuçları e, olumlu sonuçlanabiliyor doğum konusunda. E, doğumla ilgili ilerleyen süreçlerde miyomun büyümesine bağlı olarak kanamalar, erken doğum e, tehlikeleri atlatabilir. E, ama her miyom bunu yapacak diye bir şey yok. E, başkasından, başka gebeden biraz daha sıkı takip edilecek. Belki ara ara can sıkıcı kanamaları ve ağrıları daha fazla olacak. Ama yine de nihayetinde e, miada yakın, yani doğum zamanlarına yakın bir zamanda doğum yapacağını e, bilmesinde fayda var hastalarımızın. Her hastada sorun çıkacak diye bir şey kesinlikle yok. E, miyomdan dolayı e, kötü bir gebelik geçireceğim diye bir şey yok.